Merhaba, benim adım Steve Pierce ve 2014 yılında bazı piercinglerin doğru yerlerde yerleştirildiğinde semptomları hafifletebileceğini keşfettiğimden beri migreni hafifletebilen bir uygulama, ben piercing noktasında migren piercinginin dünya çapında keşifçisi olarak kabul ediliyorum. Ancak her zaman vurgulamak istediğimiz çok önemli bir nokta, çalışmalarımızın tamamen bir semptom hafifletme işlemi olduğudur. Bu, bizi sadece rastgele uygulamalar yapan birçok taklitçiden de ayırıyor. Bizim için çok önemli olan yaptığımız şeyin tamamen bir semptom hafifletme olduğunu söylemektir. 2001 basitçe açıklanmış. Ağrıları, semptomları hafifletiyoruz, ilaçlarla aynı şeyi yapıyoruz ama biz nedenlere girmiyoruz. Bu yüzden yıllar süren deneyimimizden sonra nedenlerinizi nasıl tedavi edebileceğinize dair ipuçları almanızın önemli olduğunu düşünüyorum. Ve size bir söz veriyorum, sizin için bazı videolar hazırladım. Bu videoları dikkatlice izlerseniz ve bu konuları araştırıp tedavi ettirirseniz aslında vücudunuzdaki birçok sorunu zaten tedavi etmiş olursunuz. Sosyal medya veya YouTube üzerinden izleyenler için endişelenmeyin. Videolar ücretsiz, uygulamamız ücretsiz ve şu anda sizlere anlattığım her şey bizim tarafımızdan ücretsiz. Tabii ki üçüncü tarafların parayla bağlantılı olduğunu belirtmek gerekir. Örneğin eğer size bir atlas kontrolü yaptırmanızı söylüyorsam elbette atlasın düzeltilmesi boşuna değil. Bu açık ama şimdi size anlatacağım her şey, burada bulunan tüm videolar şu anda bizimle randevu almış olanlar için tamamen ücretsizdir ve bu nedenle uygulamamıza ulaşmışlardır. Uygulamayı zaten diğer herkes için de kullanıyorsunuz. Bu videoları YouTube'da da izleyebilirsiniz. Orada da videolar mevcut ve uygulamamızdaki gibi aynı şekilde videolar benim için bu kadar önemli olduğu için bu videoları yapay zeka sayesinde neredeyse her Avrupa diline, ayrıca Amerikan İngilizcesine de çevirdim. İngilizce ve İspanyolca, Romance ve daha birçok dili orada görebilirsiniz. Kesinlikle sizin diliniz de vardır. Eğer bana ulaşmak isterseniz videoları da yapabilirim. 2001. Ancak YouTube'da elbette bilgileri bırakmadınız. Uygulamamızda bıraktığım belgeler ve PDF'ler var. Uygulamamız henüz sahip olmayanlar için App Store ve Google Play'de mevcuttur. Steve Pierce veya Migren Piercing yazarak da ulaşabilirsiniz. Ne yazık ki uygulama yalnızca Almanya, Avusturya ve İsviçre gibi Almanca konuşulan bölgelerde kullanılabilir. Eğer buradaysanız uygulamamızı indirin ve şimdi sizinle bazı şeyleri kısaca gözden geçirmek ve açıklamak istiyorum. Böylece her şeyin nasıl çalıştığını bilirsiniz ve birkaç ipucu daha verebilirim. Ve eğer şu anda zaten piercinglerim varsa, çünkü bizimle bir randevum var ve diyorsan ki ben bunların hepsini biliyorum, 30 yıldır migrenim var, her şey hakkında bilgi sahibiyim ve piercing deneyimim de var. Size söz veriyorum, hayır, lütfen bu videoları çok dikkatli izleyin. Yani kendimi zorlayamam, bu sizin meseleniz ama size şunu da söz veriyorum. Eğer bu kadar uzun süre izlerseniz belki bazı şeyleri biliyorsunuzdur ama henüz her şeyi bilmiyorsunuz. Gerçekten dikkatlice hazırladıklarımı inceleyin. Hatta not bile alabilirsiniz. Bu uygulamanın ve videoların güzel yanı istediğiniz kadar izleyebilmeniz ve bilgilerin de kaydedilmiş olması. Kısaca her şeyi gözden geçireceğim. Uygulamayı indirdiğinizde kayıt olmanız gerekmiyor.
Aşağıda devam et butonuna basarak geçin ve ardından bu görünümle karşılaşacaksınız. Burada stüdyomuzla randevu almayla bize yazmak isterseniz migren piercingi ve diğer sorularla ilgili tüm bilgileri bulabilirsiniz. Bu arada sürekli olarak şeyler paylaştığım bir haber akışım da var. Örneğin burada beslenme ile ilgili hayatımı değiştiren belgeseller hakkında bir paylaşım yaptım. Ya da sürekli gittiğim piercing partileri hakkında da paylaştım. Aksi takdirde yine hakkımızda kısmına dönebiliriz. Bugün bizim için önemli olan alan migren piercingi. Bu arada basında yer aldığımız raporları da izleyebiliriz. Ama burada migren piercingi ve piercing noktası hakkında bilgiler var. Burada tüm bilgileri, araştırma çalışmalarını, Facebook grubumuzu ve daha fazlasını bulabilirsiniz. Ama bugün bizim için önemli olan noktanızı almadan önceki alan. İlk nokta bu videoları izlemeniz. Ve şimdi burada 6 ya da 7 video var. Eğer bizimle bir randevu aldıysanız lütfen randevudan önce en azından birinci ve ikinci videoyu mutlaka izleyin. Diğerlerini de izlemek isterseniz tabii ki izleyebilirsiniz. Hepsini bilmek avantajlıdır. Ama önemli olan randevudan önce 1 ve 2 aslında bu video numarası birincisinde geçiyor. Detaylara girmeyeceğim çünkü sizin konuları incelemeniz benim için çok önemli. Sadece genel bir bakış sunmak istiyorum. Yani akupunktur iğnesi video numarası 1. Bize gelen ve randevusu olan kişiler isterlerse önceden akupunktur iğneleri taktırma imkanına sahiptir. Bunlar bir ek değil, piercing veya iğneler olarak değil, küçük bir hediye, bizden bir bonus, küçük bir katkı. Ne için oldukları, ne yaptıkları ve bunlarla nasıl başa çıkmanız gerektiği video no 1'de açıklanıyor. Burada da videoları kendi ülkenizin dillerinde izleyebilirsiniz. Her zaman burada tıklayarak bilgi bıraktım. Bunu hemen göstereceğim. İkinci videonun en önemli kısmı bazı noktaları daha ayrıntılı olarak açıklıyor. Hala var olan bazı noktalar ne yapıyor? Şenmen nedir? Jerome noktası, omuz noktası, tiroid noktası, duman noktası gibi olmayan bir nokta da var. Hepsi burada. Ayrıca yerel diller de mevcut ve yukarıda üzerine tıkladığınızda bazen yüklenmesi biraz zaman alıyor. Burada tüm soruların bulunduğu bir PDF var. Bu noktalar ne yapıyor? Bizden bir piercing alanlar için önemli olan video numara 6'dır. Bu bakım videosudur. Ve piercing deneyiminiz olsa bile videoyu izleyin. Bu spor, yüzme, MR, BT ve benzeri ile ilgili olan punktur için özel olarak. Evet. Diğer 3 konu önemlidir. Bunlar şu anda bahsettiğim 3 konudur. 2001 numara 1 yani video no 3 atlas tedavisi. Burada da ilgili ülke dilinde yukarıda bir broşür ve terapist listesi mevcut. Burada atlasın ne olduğunu, neden bu kadar önemli olduğunu ve bununla ne yapılması gerektiğini tam olarak açıklıyorum. Nasıl yanlış tedavi ediliyor? Birçok birçok problemin nedeni olan 4 hormon konusu. Burada Dr. Bernd Rieger'in bir web sitesine de yer veriliyor. Ama buna videoda değineceğim. Bir terapist listesi var ve ipucu olarak yukarıdaki 3 kırmızı çizgiye tıklayın. Orada listelenen çeşitli hastalıklara bir göz atın. Okuyabilirsiniz. Çok ilginç bir site. Ve son konu mikrobiyomlar. Mikrobiyomlar. Burada da video ve bilgiler mevcut.
Ne tür tedavi edebileceğinize ve inceletebileceğinize dair bir genel bakış sunuyor. Herkese tavsiye edebileceğim bir terapist listesi ve Netflix'te izlediğim harika bir video var. Sağlığınızı hackleyin. Sadece izleyin. Bunu yani her gün tekrar tekrar duyduğum 2001 sıkça sorulan soru ile genişlettim. İşte bu sorularla ilgili videolar var. Benim piercingim var. MRT ile ne oluyor? Prizm kırıldı. Gizli bir şekilde yapılabilir. Sigara bırakma. Tüm bunlar için kendi videolarımı yaptım. Lütfen videoları izleyin. Böylece neredeyse hiç sorunuz kalmaz. Çünkü maalesef sık sık insanların gelip videoları izledim ama bir sorun var dediğini görüyorum. Ve sonra tam da o sorular geliyor. Hepsi videoda açıkladığım sorular. Sizi izlemeye zorlayamam. İzleyip izlememek sizin meseleniz. Acı çekme baskısı bu kadar mı büyük? O zaman bu videoları gerçekten izliyorsunuz. Ve bilinçli bir şekilde izliyorsunuz. Yani yanından geçip gitmek, biraz larifari yapmak bir işe yaramaz. Ah, onları duymadım. Kendinize birkaç dakika ayırın, konuları bilinçli bir şekilde inceleyin. Beni dinleyin, not alın, bunu kesinlikle tavsiye ederim ve ardından neredeyse hiç soru kalmamalı. Sorularınız varsa, açıklanmayan bir şey olursa her zaman bize yazabilirsiniz. Aksi takdirde videolarla iyi eğlenceler. Benim tarafımdan bu kadar sevgili dostlarım. Video numara 1 ile iyi eğlenceler. Şimdi başlıyoruz ve umarım sizi yakında stüdyoda göreceğim.